Abi bak.
4. sınıflarla ikinci dönem ikinci yazılı çalışması yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, öncelikle şurada görmüş olduğunuz 3 saat 3 saat yazıyor ve 40 dakika. 3 saat 40 dakika toplam kaç dakikadır? 3 saati bulmak için 3 çarpı 60 deriz. Çünkü 1 saat 60 dakikadır. 3 kere 6 18 olduğundan 180 dakika. Bir de burada 40 dakikamız vardı. Öyleyse buradaki 180 ile 40'ı toplarsanız 220 dakika yapar. Yani buraya 220 yazmanız lazım. Şimdi alttakine geçiyorum. Alttakinde 3 yıl diyor.
Ben göremiyorum.
Bakın 3 yıl. 3 yıl dediği zaman 3 çarpı 3 yılda kaç? 1 yılda 12 ay olduğuna göre 3 yılı bulmak için 3 çarpı 12 dersiniz. 2 kere 3 6, 3 kere 1 3 ve 36 yapar. Yani 36 ay var. Evet gençler, şimdi devamına geliyoruz. 5 hafta. 5 hafta kaç gün? Bir hafta 7 gün olduğuna göre, bakın bir hafta 7 gün. Öyleyse 5 ile çarparsanız 5 kere 7 35. Yani 5 hafta 35 gün yapar.
35.
9 dakika 53 saniye kaç saniye diyor. Bakın kaç saniye. Şimdi 9 dakika, 1 dakikada 60 saniye var değil mi? 9 ile 60'ı çarparsanız 6 kere 9 36. Arkasına 0 getirdiniz 360. Sonra buradaki 53 ile toplarsanız, bakın 53 ile topluyoruz.
Yapalım.
0, 3 daha 3 yapar. 6, 5 daha 11, elde var 1, 4, 3, 1 de elde vardı 4. Yani 413 saniye yapar. Şimdi bakın buraya kadar biz hep çarpma yaptık. Ama bundan sonra olay değişiyor. İyi bakın gençler. Burada diyor ki 143 dakika diyor. Şimdi 143 dakika varmış. Kaç saat yapar diyor. Öyleyse biz bunu saate böleceğiz. Saat nedir? 60 dakikadır değil mi? 60 dakikadır. Bulunduğumuz saati buraya yazacağız. 1 saat 60 dakika çünkü. 143'ü 60'a böldüğünüzde 2 kere var. 2 kere 0 0, 2 kere 6 12. 143'ten 120'yi çıkarırsanız 3'ten 0 çıkarsa 3, 4'ten 2 çıkarsa 2, 1'den 1 çıkarsa
Öğretmenim ben her an dersten gidebilirim.
aman düşmeyin. Bakın şimdi arkadaşlar burada ne oldu? 60'a böldüğümüz zaman saati bulduk değil mi? Dakikayı 60'a bölerseniz saati bulursunuz. Yani 2 saat oldu. Kalanımız ise nedir? Kalan dakikadır. Öyleyse 2 saat 23 dakika.
Öğretmenim.
Şimdi devamına geliyoruz.
Görünmüyor.
Ben konuyu anlatana kadar sessiz olalım lütfen. Hemen anlatıyorum. Bakın 1673 gram. 1673 gram. Şimdi 1 gram, 1 kilogram, 1 kilogram neydi arkadaşlar? Yazalım.
1000 gram.
1000 gramdı. Öyleyse 1000 gram olduğuna göre burada bir tane 1 kilo var. Neden? Çünkü 1000 bir tane değil mi gördüğünüz gibi? 1673'ten 1000'i çıkarırsanız geriye ne kalır? 673 gram kalır değil mi? Çıkarma işlemi yaptık. Öyleyse burası da 673 gram. Peki bunu bize Fatih çözsün. Fatih, 100 gram kaç miligramdır?
He efendim?
100 gram kaç miligramdır?
Öğretmenim 1 gram 100 miligramdı değil mi? Yok, 1000 miligramdı.
Hı, evet.
Önce 1 gram 1000'di değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman 1000'in yanına iki tane sıfır ekliyoruz.
Yani öyleyse
Bir dakika. Elimde kağıt olmadığı için akıldan tam ekleyemiyorum. Öğretmenim 100 bin.
evet 100.000 gram. Mesela burada 3765 diyor. Yani 3 kilogram olur. Niçin? 3000 olduğu için burası 3000 yapar. Ama burası 765. Peki Kayra, 2600 mililitre kaç litredir?
Hmm,
1 litre 1000 mililitreydi değil mi? Aynı Fatih'in yaptığı gram gibi. 1 litre 1000 mililitre olduğuna göre burada 2 litre var değil mi Kayra?
evet.
Kalanı nedir o zaman bu kalan 600?
600.
O da mililitredir.
Al.
Peki Eda, bunu da sen yap bakalım.
Evet.
Eda, 12 litre kaç mililitre yapar?
12 litre.
12 bin.
Evet. Alttakini de Cemre'ye verelim.
Öğretmenim bende sadece D bölümü görünüyor. Başka şey görünmüyor.
Zaten aşağıda bak Cemre yazdığım yerde 16.000 yazıyor. Gördün mü?
Öğretmenim.
Hayır. Yazmıyor.
Ekranını biraz küçült.
Küçültüyorum ama olmuyor işte.
Tamam, ben şimdi yukarı alırım. Bakın şimdi 12 litre Eda, 12 litre neydi?
Öğretmenim bende de olmuyor.
12.000 mililitre yapar değil mi?
Evet.
Bir de 35 var. 12.000 ile 35'i toplarsan 12.035 yapar.
30.
Burada Cemre 16.000 mililitre var. Kaç litre yapar?
Öğretmenim nerede?
En altta. Bir daha paylaşayım.
Ben görmüyorum.
Bir dakika.
Öğretmenim ne zaman kahvaltı yapacağız?
Bakın arkadaşlar şöyle bunları yaptıktan sonra ekranı görüyor musunuz?
Hayır. Ben de çok...
Öğretmenim ben bir siktir yapsam tam göremiyorum.
Hah.
Yeniden yapalım. Bir saniye. Şimdi görüyor musunuz?
Ha, tamam.
Evet.
Evet.
En altta ne yazıyor?
Aşağıdaki tabloda istenenleri boşluklara yazınız 4 puan.
Onun üstündeki ne? 16.000. 16.000 nedir? 16 litredir. 12 litre nedir? 12 litre.
12
12.000'dir değil mi? 12.000 mililitredir.
ama 35 de var.
Mililitre. Bir de burada 35 var.
Ha, 12 5.
O zaman 12.000 ile 35 mililitreyi toplarsanız 12.035 mililitre yapar değil mi?
12.
Yani bu ne demek oluyor? O burası 12.035 mililitre. Evet, şimdi biraz ekran paylaşımı yapalım. Ötekini paylaşalım.
Öğretmenim.
Şimdi buna geldi sıra. Efendim?
Öğretmenim.
Efendim.
Kağıt yapacak mıyız?
Yapacağız. Bunu bitirince. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geçtik. Evet, burayı nasıl büyütüyoruz bilmiyorum. Deneyeceğim. Evet, olmuyor. Evet, bu sefer büyütmeyi deneyemedim. Evet, öncekinde büyütebilmiştim ama şimdi büyütemedim. Şöyle yapalım. Evet. Evet, şimdi evet, birileri duyuyorum sesinizi. Gelelim şöyle şunları çözmeye. Bunları az önce size ödev vermiştim. Hatırladınız mı? Bakın diyor ki paydası, evet ama olmadı. O yüzden şöyle yapalım. Paydası 100 olan, 10, 100, 1000 gibi olan kesirlere biz ondalık kesir deriz. Tamam mı gençler? Bu doğru. 3,04 kesrinin okunuşu. Ben yaptığım kısma geleyim. Şuradan anlatayım size. İyi dinleyin arkadaşlar. Paydası 10, 100, 1000 gibi olan kesirleri 5. sınıfta daha detaylı anlatacağız. Biz bunlara ondalık kesir deriz. Mesela 3,04 yazıyorsa bunun okunuşu 3 tam %4'tür. Biz bunu nasıl yazıyoruz biliyor musunuz? Hemen onu da göstereyim size. Şöyle yazıyoruz. 3 tam %4. Bakın kesirli olarak böyle yazılır. Yelkovan altının üzerinde yapalım. Yelkovan altının üzerinde ise burada. Akrep 8 ile 9'un üzerinde ise, yani şurası 9, burası 8, ikisinin arasında ise saatimiz kaç olur? Saat şu an kaç Eda?
Eda duyuyor musun beni?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Evet. Saat 17.50.
Hayır. Saat 8 ile 9 arasındaysa saat 8:30 değil mi? 7:30 olamaz.
Öğretmenim ben şimdiki saati soruyorsunuz sandım.
Bak yok hayır. Saat kaç deyince sen de bana saat söylüyorsun. Evet şu an saat 17:50 ama onu sormamıştım. Tamam mı? Yani saatimiz ne oldu?
Öğretmenim öyle deseydiniz zaten anlardık.
Evet. Dünyanın kendi etrafında bir tam dönmesi bir yıldır. Halbuki dünyanın kendi etrafında dönüşüne bir yıl denmez, değil mi? Bir gün denir, değil mi arkadaşlar? Bu bir yıl değildir, bir gündür. Mart ayının 31 olduğu yıla artık yıl denir. Yanlış. Neden? Çünkü Şubat'ın 28 değil, değil mi? 29 Şubat olduğu güne biz artık yıl diyoruz, değil mi gençler? Gelelim buraya. Dik açı, dar açı konularına değineceğiz. Dik açının ölçüsü tabii ki 90 derecedir. 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Mesela 60 derecelik bir açı dar açıdır, değil mi? Sonra bir açının ölçüsü en az 0, en fazla ise 180 derecedir. Çünkü 0 derece değil mi olduğu zaman zaten açı olmuyor. Ölçüsü 150 derece olan açıya geniş açı deriz. Ölçüsü 91 derece de olsa biz buna geniş açı deriz. 179 derecede olsa geniş açı deriz. Çünkü 90 derece dik açıdır. 180 derece ise doğru açıdır. Bu ikisinin arasında olan bütün sayılara biz geniş açı diyoruz. Ölçüsü 150 derece olan o yüzden geniş açıdır. Kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgenlere tabii ki eşkenar üçgen diyoruz, değil mi? Bu eşkenar üçgenin ölçüleri neydi? Kenar ölçülerinin hepsi birbirine eşitti. Aynı zamanda açılar da birbirine eşitti, değil mi? Üç kenar uzunluğu da farklı olana ise çeşit kenar diyoruz. Bir kenar özelliklerine göre daha üçgen çeşidimiz vardı. O da şuydu. İki tane kenarı birbirine eşit olanlara ise, bakın iki kenarı birbirine eşit ise nedir?
İki kenar.
Buradaki iki açı da birbirine eşittir, değil mi? İşte biz buna da ikiz kenar diyoruz. İkisinin kesiştiği yerdeki açı ise burası ise farklıdır. Ama şu ikisi nedir?
Öğretmenim ne zaman kahvaltı yapacağız?
Evet, bu bitince soruları cevaplayalım öyle. Ben konuyu anlatayım, dinleyin arkadaşlar. Geliyorum diğerine. İç açılarının her biri 90 dereceden küçük olana biz dar açılı üçgen deriz.
Sonra 3.6 yani 3 tam 10'da 6 kesri 3 tam 10'da 5'ten ya da 3 tam 10'da 54'ten büyüktür. Değil mi? Bu ondalık sayı. 5. sınıfta çok daha iyi öğreteceğim. Şu an yüzeysel sadece bilgi olması için söylüyorum. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasındaki açılar dar açı değildir. Bu açılar geniş açılardır. Evet, 90 derece ile 180 arasında olursa neymiş? Geniş açılar olur. Karenin 4 açısı ve 4 kenarı vardır. Bu 4 açısı da birbirine eşit, 4 kenarı da birbirine eşittir. Üçgenin 2 adet köşegeni yoktur. Hiç köşegeni yoktur çünkü, değil mi üçgenin? Üçgenin hiç köşegeni yoktur. Üçgenin iç açıları toplamı ise 180 derecedir. Evet, açılarından biri 90 derece olan üçgenlere biz dik açılı üçgen deriz. Devamına geliyoruz. Aşağıdaki türleri yazın. Bakın bu bir dik açı arkadaşlar, böyle. Bu bir geniş açı. Bu ise 90 dereceden küçük olduğu için dar açı. Bu geniş açılı üçgen. Bu dik açılı üçgen. Bu ise bütün açıları 60 derece ise eğer, bakın bütün açıları 60 derece ise bu dar açılı üçgen aynı zamanda nedir? Aynı zamanda da eşkenar üçgendir, değil mi? Neden? Çünkü bütün açıları 60'ar derece. Öyleyse biz buna eşkenar üçgen deriz. Şimdi devam ediyoruz.
Merhaba çocuklar.
Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kare şeklindeki konuyu anlatayım, ondan sonra konuşuruz, tamam mı?
Öğretmenim.
Şimdi beni dinleyin arkadaşlar. Aşağıdaki kare şeklindeki ve dörtgenleri, köşegenlerini çizin derse bir köşeden diğer köşeye, bir köşeden karşıdaki diğer köşeye şu şekil köşegenler çiziyorsunuz. Bakın her ikisinin de nedir? Birbirine eşit köşegenleri var, değil mi? Yani karenin bu köşegeni ile bu köşegeni nedir? Ölçüleri eşittir. Dikdörtgenin bu köşegeni ile bu köşegen doğrusu birbirine eşittir. Şurada 90 derecelik bir açı varsa, burası da 45 ise 90 artı 45 dersiniz. Bu da 35 yapar. Şurada gördüğünüz gibi. 35 değil mi? 180'den 35'i çıkarırsanız C açısının 45 derece olduğunu bulursunuz gençler. Evet, devam ediyoruz. Doğru açı ile dik açının farkı nedir? Bakın doğru açı 180 derece. Şöyle. Dik açı ise, şu da dik açı, bu da 90 derece. 180'den 90'ı çıkarırsanız 90 kalır.
Açılarından birisi 65 derece olan dik açılı. Bakın şimdi sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu gençler? Beni duyuyor musunuz?
Geliyor öğretmenim.
Sağ ol Cemre'ciğim. Şimdi açılarından biri 65 dereceymiş. Biri de 90 dereceymiş. Hemen çizelim şöyle. Şöyle biri 90 derece. Şurası 65 derece. Burası da eğer 90 derece ise bakın hemen yazıyorum. 90 artı 65 ne yapar? 155 yapar değil mi? 155. 180'den de 155'i çıkarırsanız 10'dan 5 çıkarsa 5, 7'den 5 çıkarsa 2. Yani burası ne olur? 25 derece olur. Cevap doğru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ölçüsü 90 derece olan açılara biz geniş açı demeyiz. Ne deriz Cemre?
Dik.
Evet, dik açı deriz. Peki dik açıların ölçüsü 90 derecedir. Geniş açının ölçüsü 90 dereceden büyüktür değil mi Ecrin Melek? Evet. 90 dereceden küçük olan açılara ise dar açılar diyoruz. Evet, açılar konusu önemli.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Aşağıdakilerden hangisi? Bakın üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Kare ve dikdörtgenlerle ilgili bilgilerden bakın kare ve dikdörtgenin 4 tane köşesi vardır. 2 tane köşegeni vardır. 4 tane kenarı vardır. Karenin 4 kenarı birbirine eşittir. Ama dikdörtgenin ise karşılıklı kenarları birbirine eşittir. O yüzden yanlış olan cevap Ceyhan şıkkıdır. Evet ve bütün köşegenleri nedir? Bütün açıları, köşedeki açılar 90'ar derecedir. Aşağıdakilerden hangisine göre üçgen çeşitlerinden biri değildi? Hangisi açılarına göre? Dar açılı, geniş açılı, dik açılı arkadaşlar. Bunlar nedir? Bunların hepsi açılarına göredir. Ama ikizkenar, çeşitkenar, eşkenar üçgenler ise kenarlarına göre üçgendir. Hemen şu soruya bakalım. Sınıfımızdaki 24 öğrencinin 2/6'sı ilimizde yapılan 20 Mayıs şenliklerine katıldıklarından dolayı okula gelmemişler. Okula gelen öğrencilerin kaç kişi olduğunu soruyor. O zaman 24'ü, bakın tamamı verildiyse eğer, gerçekten de tamamı verilmiş. Tamamı 24. Tamamı verildiyse 24'ü öğrencinin 2/6'sı dediği için 2 ile çarparız, 6'ya böleriz. 24'ü 6'ya bölerseniz 4. Çıkan sonucu 4'ü de 2 ile çarparsanız 8 tane öğrenci gelmemiş. Biz 24'ten 8'i çıkarırsak ne kalır? Tabii ki 16 kalır. Demek ki okula gelen öğrenci 16'ymış. Son soru yapıyoruz. Evet, markete giden Eda her birinin içinde 15 tane gofret bulunan 78 kutu kutu gofret almış değil mi? Her birinin içinde 35 gofret varmış. Gofretlerin tanesi 1200 tanesi satıldığına göre geriye kaç tane gofret kalmış diyor. Şimdi 78 kutuda kaç tane olduğunu bulmak için her bir kutuda 35 tane gofret olduğuna göre 78'i 35 ile çarpacağız. Buradan da 2730 tane gofret yapar. Bizim gofretlerin 1200 tanesi satıldığına göre o zaman biz 2730'dan 1200'ü çıkarırsak markette geriye 1530 tane gofret kalmış.
Öğretmenim orada
Herhalde bunları da Eda aldı. Eda sen mi aldın bu gofretleri?
öğretmenim orada Eda yazmıyor ki.
Sen markete giden sensin. Eda bu gofretleri sen mi aldın yoksa az önce markete gittiğinde?
Öğretmenim bütün herkese dağıtmak için.
Herhalde sen Ecrin Meleğin pikniğine geleceksin. Piknikteki herkese dağıtacaksın.
Evet öğretmenim.
Muhtemelen.
Öğretmenim.
Efendim?
Öğretmenim.
Zeynep annemin telefonu alamadı diye benim saatimden oyun oynuyor.
Ha, iyi, sessiz durur, daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi Kahoot'a geçebiliriz. Herkes Kahoot'unu açsın.
Öğretmenim
12.25. Bakalım ilk giren 3 kişi kim olacak? 968 12.25.
968
12.25.
Girdim. Woo!
968 12 25.
İkinciyim.
İkinci giren.
Ben birinci. Ben girdim.
Hayra gelmedi.
Birinci.
Hemen bir dakika geliyorum.
Haydi gençler. 5
Öğretmenim Kopkop.
Oh!
Hoş geldin.
4 3 2
1
Ya adımı yazamadım.
1 0. Son.
I am Good Kay diye kaldı.
Hadi Cemre mi önce gelecek yoksa Cemre mi önce gelecek yoksa Ecrin mi?
I am Good Kayra <laughs> yazacak.
Haydi Ecrin.
Oo.
Öğretmenim ben girdim ki zaten.
Girdin mi?
Hadi.
Aferin ya.
İkinciyim öğretmenim.
Aferin.
Oo.
Başlıyoruz öyleyse.
Hadi. Allah'ım inşallah full çekerim.
2 1.
Amin.
Diyorum.
Okuldan gelir gelmez direkt 30 soru çözdüm. Dersten çıkınca da 30 soru çözdüm. Ondan sonra biraz mola vereceğim, tekrar 30 soru diyerek 150 soru çözdüm.
Aferin. Haydi bakalım.
Bir terzi 20 metre kumaşın 900
Öğretmenim ya bu biraz zormuş.
Diyorum. Ha, doğru mu yanlış mı?
Yeşil mi yoksa mavi mi?
yoksa sarı mı?
Evet gençler.
K, K, K.
Devam ediyoruz.
Vallahi ben sarıya tıklamadım.
Sürüm.
Bu
Ben
Fatih önde.
birinciyim.
C, C, C.
Aa, bu çok kolay.
Ya bunu
Ben sürüm. C,
Artık bu soruyu yapamayan da.
Sürüm, sürüm, sürücüyüm.
kesin yeşil.
Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
Ay.
Şimdi yeşil.
Öğretmenim, bu soruyu bilemeyen bence kendisi camdan aşağı atlasın.
Allah korusun.
Öğretmenim burada askerler bizi kurtarır.
Evet, devam ediyoruz.
Ben hala birinciyim.
Ayağım kaydı.
Oh, yükselmişim biraz.
Haydi bakalım.
Hangisi yanlıştır?
Hangisi yanlış?
12 mi?
Yanlıştır.
Bu çok kolay. Evet. Evet.
Birisi kopya diye bir şey demişti.
Patlattın mı?
Bunu yapamayan ben.
Ne.
O şişmez bir daha.
3, 2, 1 ve 0.
Bak birisi işaretlemiyor görüyorum ama. Birisi
He?
Ben mavi dedim.
işaretlemiyor. Süre bitene kadar hep.
Haydi bakalım.
Aa, cevap serisi bende.
Ecrin işaretliyor musun Ecrin?
İşaretliyorum da yanlış çıkıyor.
Ya.
Ay biraz zormuş bu.
Haydi kim önce cevaplayacak?
Öğretmenim. Kesinlik. Öğretmenim kırmızı mı mavi mi?
İkisi de değil.
Evet, kırmızı mı mavi mi?
İyi de
Sarı mı mavi mi? Sarı mı mavi mi? Mavi mi sarı mı?
ikisi de değil. Abi
Sarı mı mavi mi kırmızı mı yeşil mi?
Yeşil mi mavi mi?
Yeşil.
doğru yapmışım.
Yeşil. Öğretmenim yeşili seçtim.
Yapıyor.
Öğretmenim ben yeşil işaretleyecektim.
<laughs> Haydi bakalım.
280 Okan bir metre
Bir kenara ya. Neyse hemen yapacağım.
gereklidir.
Bitti bile.
Buu.
Ama kesin yanlış çıkacak biliyorum.
Ben kendime güvenmiyorum ya, yanlış çıkar.
Ben sınavda da heyecanlandığım için bunda da kalbim duracak.
Eda niye heyecanlanıyorsun? Normal bir şey.
Ne oynuyor? Ama peki, ama peki.
Sınavlar artık Eda'cığım bak artık sınavlar bizim yaşam tarzımız, tamam mı?
1, 1. Doğru yapmışsın.
Eda, daha şaşırma.
Ah,
Son sınavlar bunlar.
Arkadaşlar sessiz olun.
Hayır, birincilik gitme.
Kayra bir sus, beni dinle. Bir dakika. Bir yandan bunları yaparken bir yandan da beni dinleyin. Arkadaşlar sınavlar artık bizim yaşam tarzımız.
heyecanla.
Yani buna alışın.
Hayatımızın her aşamasında sınav olacak. Her yıl yazılı olacaksınız. Tamam mı? Her yıl siz bursluk sınavlarına gireceksiniz. Sonra her yıl LGS sınavına gireceksiniz.
Ben girdim.
Lisede yine sınavlar, ardından üniversite sınavı. Bak Eda, abin LGS sınavına girdi.
Oo.
Bak abin tekrar üniversite sınavına girecek. Abinin olduğu sınavların yanında seninki çantada keklik değil mi?
Yo değil.
Eda dedim, sen Eda mısın?
Değil.
Öğretmenim değil bence.
Değil.
Yani öğretmenim ben çok kötü heyecanlanıyorum.
Efendim? Ama heyecanlanma bak.
Karnım ağrıyor.
Tamam.
Bak çok çalışan, çok çalışan heyecanlanır, panik olur ama o kadar çok heyecanlanmana gerek yok, tamam mı?
Sorun
Hı, hı, hayır.
Anlaştık mı?
Dik üçgen ne ya?
Haydi bakalım gençler.
Öğretmenim doğruyu soruyor değil mi?
Evet.
Öğretmenim benim karnım ağrımıştı o gün.
Heyecandan karnın ağrıyor.
Tamam, ben bunu yanlış yaptım. Bunu biliyorum, yanlış yaptım. Evet. Eminim.
%100 yanlış.
Doğru yapmışım. Bu doğru yapmışım. Vay. Ben skorları göremiyorum. Dondu.
Yanlış yaptım.
Bakalım. Donmadı, donmadı.
He tamam pardon.
Haydi bakalım. Kapanmadan yetiştirin. 10 saniyeniz var.
Üçüncü sırada olmayayım.
2 günde 3 litre süt tüketen aile 10 günde kaç litre tüketir? Bakın 2 günde 3 litre ise ne olur? Yeşil mi sarı mı? 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ben buldum.
Kapatıyorum. Yeşil mi sarı mı? Basın.
Ben yaptım ama kapatmayın.
Kapattım.
Öğretmenim kağıtı kapamayın.
Neyse. Oo doğru yapmışsın.
Tamam.
Woohoo.
Aferin Fatih.
Neyse düşmedim.
Son arkadaşlar. Bir sucu tanesi 20 litre.